Seyirciler, sevgili konuklar, şimdiki yarışmacımız Halim Kocaağa. Halim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Burada daha iyi oldum.
Ha, heyecanlı mısın?
E tabii biraz var.
İyi, yararlıdır o az heyecan.
Tabii.
Seni tanıyalım birazcık bakalım.
Adım Halim Kocaağa. İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. Ee, Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Özel sektörde çalışıyorum. Evliyim, bir çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın. Kız erkek?
Amin. Kız.
Kaç yaşında?
Üç.
Üç yaşında. Maşallah. Kimle geldin buraya?
Eşimle birlikte geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Selçuk Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Ee, evde anneannesi
Çocuk nerede, evde mi? <laughs>
Evde bırak.
bakıyor sağ olsun.
Anneannesi bakıyor.
Evet, ona emanet ettik.
Evet. Tanıyalım sevgili Büşra'cığım.
Ben e, Büşra, seramik mühendisiyim. Şu an için çalışmıyorum. Kızıma bakıyorum.
Ne güzel.
Eşime güveniyorum, başarılar diliyorum.
Seramik mühendisisiniz.
Evet.
Biraz açar mısınız onu?
Metal ve metalürji mühendisliğinin bir dalı.
Çok güzel.
Hı hı.
Hedef ne?
Vallahi bir hedef koymadım.
Niye?
E koymadım çünkü sorunun ne geleceği belli olmuyor hiç. Ama hani nereye gider bilemiyorum.
Olsun, sen yine de bir enerji ver bence yani.
E tabii o zaman beş bin diyeyim.
Beş bin.
Tabii çok yüksek tutmamakta fayda var.
<laughs> Ha, ters kontur, ters sıfır yapıyorsun burada, anladım.
Bakalım.
Güzel. Başarılar diliyorum. Hazır mısın?
Teşekkürler, hazırım.
Yarışma başlıyor. Halim, ilk soru. Çipil çipil hangi duyu organıyla ilgili kullanılan bir sözdür? A. Kulak, B. Burun, C. Göz, D. Ağız.
C. Göz son kararım.
İkinci sorumuz. Birine çok iyi bildiği bir şeyi öğretmeye kalkmayı ifade eden sözde ne satmaktan bahsedilir? A. Tere, B. Sirke, C. Simit, D. Turşu.
A. Tere son kararım.
İlk barajı geçtin, beş bin liranın birini aldın. Geriye kaldı dört bin.
Yaraladık sayılır.
Üçüncü soru. Hangisinin ölçülerinden bahsederken olimpik, yarı olimpik ifadeleri kullanılır? A. Hipodrom, B. Tenis kortu, C. Yüzme havuzu, D. Buz pisti.
C. Yüzme havuzu son kararım.
Şimdi sıra dördüncü sorumuzda Halim. Gözlere takılan lensler hangi sözle ifade edilir? A. Kompakt, B. Kontakt, C. Kompleks, D. Korteks.
Ben seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, Halim size soruyor. Gözlere takılan lensler hangi sözle ifade edilir? A. Kompakt, B. Kontakt, C. Kompleks, D. Korteks. On saniye. Seyirci yüzde elli yedi B. Kontakt demiş.
Ben de onlara güveniyorum. B. Kontakt son kararım.
Kafan karıştı diğer seçeneklere değil mi? Esasında biliyorsun.
Aynen öyle. Yazım yanlışı hep doğru okuyup okumadığımdan emin olmak istedim. Yani kompakt mı, kontakt mı?
Kontak ikisi arasında.
A ve B arasında.
Sesli bir sorumuz geliyor Halim, dinleyelim.
Dinliyorum.
You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire.
Jerry Lee Lewis'ten dinlediğiniz bu şarkının türü nedir? A. Reggae, B. Rap, C. Rock and Roll, D. Hip Hop.
C. Rock and roll son kararım.
Altıncı soruya geldik Halim. Heyecan var mı hala?
Aşmış gibiyim. E, hedefe ulaşınca rahatlıyor insan.
Açmış gibi. Aa, beş bin liraya aldın. Altıncıyı bilemezsen çekilecek misin beş bin liraya alıp?
Bakalım.
Sorumuz geliyor. Vücudun hangi bölümü diğerlerine göre en altta yer alır? A. Aşil tendonu, B. Adem elması, C. İman tahtası, D. Şah damarı.
A. Aşil tendonu son kararım.
Geldik baraj sorusuna. İki tane de jokerim var. Bunu geçersen bir joker daha geliyor. Hazır mısın?
Galiba Joker'i kullanmayacağım. İçime öyle doğdu.
İnşallah göreceğiz.
Ron Howard'ın yönettiği, bir bölümü İstanbul'da çekilecek olan Cehennem filmi kimin romanından uyarlanmıştır? A. Paul Auster, B. Paulo Coelho, C. Dan Brown, D. Tom Robbins.
C. Dan Brown son kararım.
Tebrik ederim. İçine doğdu.
Çok sevdiğim bir kitaptı. Ee, şans diyebiliyorum sadece.
Hayır, önceden de öyle söylemen güzel oldu yani.
Evet.
Kullanmayacağım dedim.
Evet.
Ben de o, o olmasaydı şey diyecektim yani, inat etmek için kullanmazlık yapmazsın herhalde diyecektim.
Yok. Yok. Daha mantıklı karar verdim belki ama işime doğmuş hakikaten.
Nasıl değerlendireceksin ilk etapta on beş bin lirayı?
Planlarım var. Yok değil. Eşimle bir Avrupa seyahatine çıkmayı düşünüyoruz yakın zamanda.
Güzel.
Belki onun için değerlendirebilirim.
Çocuğu anneanneye mi bırakacaksınız?
Vallahi galiba onu da götüreceğiz.
Onu da götüreceksin.
Tabii onu da götürmeyi düşünüyoruz.
Güzel. Şimdi Joker daha geliyor. Çift cevap hakkı. Üç tane Joker'le giriyorsun. Güzel. Ne hissediyorsun? Bir şeyler söyle.
Gayet iyi hissediyorum. <laughs> Alıştım.
Alıştın.
Yerimden memnunum.
otuz bin liralık soru.
Bekliyorum.
Halk dilinde el öpen hangisine verilen bir addır? A. Kertenkele, B. Kaplumbağa, C. Uğur böceği, D. Sivrisinek. Neler geçiyor aklından?
Hangi jokeri kullanıp kullanmayacağıma karar vermeye çalışıyorum. Çünkü cevabımı muhtemelen biliyorum.
Yani hangisinin olup olmadığına dair bir mantık yürütmek istemiyorum diyorsun.
Aslında yürüttüm o mantığı.
Ne mesela? Biz de duyalım.
Ee, kertenkele olacağını düşünüyorum büyük ihtimalle.
Neden?
Çünkü kulağıma öyle çalındı daha önce. Sanki halk dilinde ya da Anadolu'da e, kertenkele için el öpen sözcüğünün kullanıldığını hatırlıyorum. O noktada tabii şüphem var. Ya, Uğur böceği de arasında şu an gidip geliyorum açıkçası.
Neden el öpenler diyorlar acaba? El öpen diyorlar.
Yani el öpen denmesinin sebebini bilmiyorum. Hani kertenkele yere çok yakın giden ya da işte zemine çok iyi e, tutunan bir hayvan olduğu için belki muhtemelen öyle bir isim konmuş olabilir. Anadolu'da bunun gibi bir sürü şeye farklı farklı isimler veriliyor. Uğur böceği ihtimali de işte parmağa konduğu için ya da işte gelip bir anda üzerinize konduğu için el öpen ihtimali konmuş olabilir. Ya da böyle bir isim verilmiş.
Ama buraya da konar, buraya da konabilir.
Ama hep şeydir işte. Uçucu uğur böceği.
Sivrisinek.
İşte onları çok ihtimal dahilinde tutmadım. <laughs> Neden bilmiyorum ama çok ihtimal dahilinde tutmadım. Ben telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Telefonda joker hakkını kullanmak istiyor sevgili Halim. Hemen listesine bakıyoruz. Turgut Kavasgil, Mehmet Kuyucugil, Levent Ayay.
Mehmet Bey'i arayalım.
Mehmet Kuyucugil. Neyin oluyor?
Liseden tarih öğretmenim.
Tarih öğretmeni. Devam mı hala hocalığa?
Tabii şu an halen devam ediyor.
Hangi lise?
İznik Anadolu Lisesi.
İznik Anadolu Lisesi. Mehmet Bey merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar Selçuk Bey. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, şimdi yarışıyoruz Halim Kocaağa'yla.
Halime başarılar diliyorum.
<laughs> Sağ olun. Bir soru soracak size. Hazır mısınız?
Umarım tarihle ilgilidir, hazırım.
Fena değil.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Hocam, e, halk dilinde el öpen hangisine verilen bir addır? Kertenkele, kaplumbağa, uğur böceği, sivrisinek.
Eyvah. Halk dilinde evet ben. Kertenkele, kaplumbağa, uğur böceği, sivrisinek. Halim uğur böceği desem.
Tamamdır hocam, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Umarım başarılı olursun.
Sağ olun. Sağ olun. Ben yarı yarıya joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanmak istiyor sevgili Halim. Geçersiz ilk seçeneği alıyoruz. Bakıyoruz ki A kertenkele, D sivrisinek kalmış.
A. Kertenkele son karar. İki jokere mal oldu.
Hislere bazen güvenmek mi gerekiyor? Ama bu his değil de bilgi de vardı bu konuda canım. Yani mantık da yürüttün. İki jokere mal oldu yani hakikaten.
Evet, aslında öyle. E, güvenmek lazım.
Bence de.
Evet. Güvenmek lazım.
otuz bin lira oldu? Bir çift cevap hakkın kaldı Halim.
Şey.
Neyse, dokuzuncu soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Yüzme yarışlarında dalgadan en az etkilendiği için uygulanmaya başlanan ve halen devam eden kuralda en iyi dereceli yarışmacı kaçıncı kulvara yerleştirilir? A bir, B dört, C altı, D dokuz.
Yüzme yarışlarını seyrediyor muydun hiç?
Tabii. Çok seyrettim olmuştu, hiçbir kurala dikkat etmedim. Çünkü hani elemelerde e, ne zaman yarıştıklarını, ana yarışta neye göre sıralandıklarını çok düşünmedim, evet.
Hiç onu düşünmedim. Dalgaların yönünü de düşünmek lazım belki.
Muhakkak.
Neyi hesaplamaya çalışıyorsun?
Çift joker, e, çift cevap joker hakkımı kullandıktan sonra çekilemeyeceğimi düşünüyorum. Şu anda. Kullanıp kullanmamak konusunda kararsızım. Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. Sevgili Halim, önce hangisini söyleyeceksin?
B dört son kararım.
Her bildiğin, her hissettiğine joker kullandın. Çok enteresan. Bütün jokerlerin duruyor olabilirdi. Hayatta birazcık bazı hislere güvenmek gerekiyor. Yani sırf his de demiyorum ama bir bilgi de var bunda. Çünkü dört ortada olunca dalgalar sağa gidecek.
Michael Phelps'i hatırladım. Michael Phelps'in her yüzücü yarışmada dördüncü kulvarda yüzdüğünü hatırladım.
E niye kullanıyorsun peki?
İşte. Bilmiyorum, belki de dediğiniz gibi güvenmek gerekiyor. Bazen bir şey riske atmamak gerekiyor.
Evet. Rüzgar esti mi o yelkeni çevirmemek lazım.
Doğru.
altmış bin lira kazandın, jokerlerin bitti. Ve de yüz yirmi beş bin liralık soru. Ne yapacaksın altmış bin lirayı? Seyahate devam mı?
Seyahat biraz uzun sürecek galiba.
Güzel. Hazır mısın?
Hazırım. Buyurun.
yüz yirmi beş bin liralık soru geliyor. Eski Yunanca'dan gelen klinik kelimesinin kökeninin anlamı nedir? A. Yatak. B. Oda. C. İlaç. D. Pamuk.
Ya kendime en güvendiğim alanlardan bir tanesiydi açıkçası. Yani bu tip sorulara daha hazırlıklıydım. Ama şimdi gerçekten aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çekinmek istiyorum. Ben de devam etmek isterdim ama çekinmek istiyorum.
Emin misin?
Son karar.
Ne olabilir? Ne,
Yani çok fazla ihtimal var.
ne diyecektim mesela?
Dediğim gibi hakikaten hiç aklıma gelmedi ve köken olarak, etimolojik olarak da bir şey çıkaramıyorum sonundan. Hani ilaç.
Hislerin ne diyor peki?
Demek ki bu sefer doğru karar almışım.
Poliklinik çok yataklı değil mi? Yatak klinik.
Doğru, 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 doğru. O mantıkla hiç düşünmedim. Doğru. Çok doğru.
Güle güle sağlıklı sıhhatli harcayın paranızı.
Teşekkürler. Memnun oldum. Sağ olun. Sağ olun.